Merhaba, bugün doğayı çekiyoruz. Doğayı tanıtacağız. Şu doğanın güzelliğine bakın ya. Oy oy oy. Oo, çok güzel ya. Hadi bizim kampın oraya gidelim. Hadi gelin. Çok güzel şeyler kurduk buraya. Burada arkadaşlarım var, bir de kardeşim var. Hadi arkadaşlarımıza merhaba deyin.
Merhaba. Abime selam.
Hadi bay bay.
Abime selam.
Evet. Evet, doğayı çekmeye devam ediyoruz. Evet. Doğayı çekmeye devam. Çok güzel. Videoyu burada bitirecek miyim? Hayır, bakın şu doğanın kedilerine. Pis pis pis. Gel pis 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 pis. Oy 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 oy. Çok tatlısın sen. Bay bay.
Buraya gel annem, kedi ısırır.
Evet, bu kaçıyor. Devam edelim. İşte böyle. Videoyu burada bitirecek miyim? Hayır. Devam ki. Ve burada güzel oynayabileceğimiz bir alan var. Hadi gelin şu alanı size göstereyim. Uhu, çok güzel. Hadi gelin spor aletlerine gidelim. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.